bir sus. Merhaba arkadaşlar ben LPS e, Miliş kanalından Maymuncuk. Bugün e, bugünkü videomuzda arkadaşlarımla Begüm. Merhaba desene. Merhaba. Ve e, videonun ilk başında konuşan manyak bir maymunumuz <laughs> geliyor. Şebek bir maymun. İşte Ceren. İşte beraber çekeceğiz. <gülüyor> <gülüyor> bahçe gününü iki çekiyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Oley. Hadi bu tarafta. bu tarafta mı? da Hadi yürüyün. Çok otlu. Ay. Aa. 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 Vay çok güzel bir resimlere bak New York'a geldik. Ay, Saçmalama. Ay. Ama New York'ta resimleri ben gördüm böyleydi New York'ta. Tabii canım her tarafı görüyorsun sen. <laughs> geldik yoksa. Ne? köy mü? <laughs> Hayır. O köy mü? Arnavut köy. Arnavut köy. Vay be. Çok güzel çiçekler var. Benim boyumda yapraklar, ağaçlar var. Senin boyun ondan yetiyor canım benim. Benim boyum var, bile geçiyor. çok güzel ya. Evet. Çiçekler de Uzalsanıza var. Uzansanıza biraz. Yeter. Aa, bir şey olmamış bir şey olmam değil mi? Olmam Bunun sahibi olmam. nerede acaba ya? Buranın sahibi Aa, nerede? Bunlar benim yavrularım. Yani. Ne oldu? Kim yedi? Ne oldu? Bunlar bir şey mi Ayş oldu? Kakan. Bırakın, beni. bırakın beni. Bırakın. Beni bırakın. Beni bırakın. Beni bırakın. İşte o söylenen. Bunlar benim yavrularım. Bir şey olmamış. Merak hmm. etmeyin. Hmm. Koyduk biz. Hmm. Onu. Bırak onu. Ağacı tırmanmıştım. Ne Minka'yı uçurdu çabuk koş. Koyun onu koş. Nasıl kurtaracağız onu? Taş atalım. Acaba olur mu? Olur. Tamam gel taş bulalım. Ama çabuk lan Tamam atıyorum. Ne? Arkadaşlar! Aa, Aa! Düştü! Aa düştü! Yardım Aa yardıma Yardım edin. Yardım edin var? Alıyoruz hadi gel gel. Eh, hadi yukarı çık. Ben taşıyorum onu. Evet arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Değil Abone mi? olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, kalın. Bay bay. Bay bay.